SEUP kapsamıyla biz hem donanımımızı yeniledik hem de güncel yazılımları kullanmaya başladık. Öğrencilerimiz daha aşk ve şevkle bölümü sahiplendiler. Suriyeli öğrencilerimiz bölümü daha da sevdiler. Bu manada kendileri projelerde yer aldı. Bunlardan bir tanesi SEUP'un EBA gezici eğitimi, bir tanesi robotik üzerine ve 3D tasarım yazıcısında inanılmaz bir şekilde yol kat ettik.
Daha öncesinde sadece masa ve sandalyelerimiz vardı. Işıklı masalarımız ve benzeri klima falan hiçbir şeyimiz yoktu. Projeksiyon geldi. Şu an daha iyi ders işleyebiliyoruz. Daha aktivite dolu şeyler yapabiliyoruz.
Eskiden sadece masa ve sandalyeler vardı. Genel olarak yeterli araç gereçlerimiz yoktu. Ama şimdi iyi bir şekilde çalışabiliyoruz. Şu an daha iyi oldu.
Yenilenmeden önce laptoplar üzerinde çalışıyorduk. Bazen kalabalık olduğumuz için, yani 18 kişiyiz ama bazen laptoplar yetmiyordu. İkimiz birlikte bir tane laptop üzerinde çalışıyorduk. SEUP sayesinde daha atölyemiz değişti ve güncel yazılım ve programları kullanabilir olduk. Bu bizim için çok daha önemli bir şey. Kendimizi daha ileriye götürebiliyoruz.
Atölyemiz eskiden böyle değildi. Yani birçok şekilde atölyemiz değişti. Eskiden sadece masa sandalyemiz vardı. Dolaplar bazıları, yani sıkıntı vardı dolaplarda. İlerleyen zamanlarda atölyemizi değiştirdiler. Atölyemizi bu hale getiren SEUP projesine çok teşekkür ederim. Bize güzel bir gelecek sundu. Sunmaya da devam edecek. Bunu biliyoruz. Çok teşekkürler.
Alanımız web tasarım ve programlama. Sadece web tasarımla ilgilenmiyoruz, daha farklı yazılım uygulamaları da kullanıyoruz. Onlardan bir tanesi Arduino ve C#. Arduino'da günlük hayatta sıkça kullanılan, arabalarda bulunan park sensörünün bir nevi küçüğünü yaptık, sistemini yaptık. Daha farklı yazılım uygulaması olarak C# kullandık. Bunda daha çok robotik üzerinde kullanıyoruz. Yolunu hiç kaybetmeden dümdüz çizgi üzerinde gidebiliyor.
SEO projesi kapsamında toplamda iki atölyemiz yenilendi. Saç bakımı ve cilt bakımı olmak üzere. Süreçle ilgili normalde öğrencilerimiz malzeme eşya eksiğimiz olduğu için normalde sırayla uygulama yapıyorlardı. Ama artık proje kapsamında tüm ekipmanlarımız yenilendiğinden dolayı öğrencilerimiz hep birlikte uygulama yapma fırsatı buluyor.
Gelecekte iyi bir öğretmen olmak istiyorum çünkü geleceği iyi çocuklar, yani o masum kalpleri büyütmek istiyorum.
Suriyeli arkadaşım çok da başarılı ve zeki bir öğrenci. Matematikleri falan, İngilizcesi bayağı yüksekti. Bu kadar başarılı olması, benim arkadaşım olmasını istedim. Çok başarılı olduğu için.
Eski hali kişiye özel eşyalarımız yoktu. Mankenlerimiz yoktu, klimamız yoktu. Ve detaylı temizlik olmuş ve güzel olmuş çevresi. Daha aydınlık ve ferah olmuş. Atölyelerimizin bu şekle ve güzel ferah şekle gelmesine öğretmenlerimiz ve SEO projesine teşekkür ediyorum.
Eski atölyeye göre burası çok çok güzel. Yenilendi. Bir sürü malzemeler geldi. Eskiden çok eksik malzemelerimiz vardı. Şimdi çok çok fazla fazla malzemelerimiz oldu. Güzel kullanıyoruz. Bu atölyede emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Yenilenen atölyelerimiz sayesinde şu an çok fazla öğrencilerimize hizmet verebiliyoruz, uygulama öğretebiliyoruz. O yüzden bölüme ilgisi olan öğrencilerimizi sevecek ve severek yapacak tüm öğrencilerimizi atölyemize bekliyorum. Atölyemizin bu hale gelmesine katkı sağlayan yöneticilerimize, öğretmenlerimize veya ekipte çalışanlara çok teşekkür ediyoruz.